Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Benim dileklerimi hemen yerine getirmesi gerekir. Çünkü onun en büyük inananı benim için dua ediyor.
Alişa, sana dua eden birine ihtiyacın yok. Çocukların içleri her zaman temizdir. Temiz kalbin ve inancınla dua edersen duaların kabul olur.
Kandili al.
Tamam. Hey, Guddan! Hey.
Üzgünüm. Böyle olmasını istemedim.
Dikkatli olmalısın Guddan. Canın yandı mı?
<laughs> Sorun değil.
Bunu ilk defa yapıyorum. Onun canını yakmak istemedim.
Alişa, üzülme lütfen. Çocuklar anne babalarının <laughs> canını yaktığı zaman bu onları acıtmaz. Ama anne babalar çocuklarını acı içinde görürse onlarla birlikte aynı acıyı çekerler. Dün bu evdeki ilk doğum gününü kutladık ve çok eğlendik. Ve bugün ilk dua törenini gerçekleştirdin canım. Çok mutluyum. Ve senin de mutlu olmanı istiyorum. Gerçekten çok mutluyum. Bu acı senin bana verdiği mutluluğa kıyasla hiçbir şey sayılmaz canım. Hiç merak etme, olur mu sen? Ben senin koruyucun olarak yanında olacağım her zaman. Sana bir zarar gelmesine izin vermem. Ben hep senin yanında olacağım Alişacığım. Kimse seninle uğraşamayacak. <laughs> Ve duygularınla oynanmasına da izin vermem. Sana söz veriyorum bak.
Vay canına. Ne duygusal bir konuşma. İstediğin numarayı yapabilirsin Guddan. Şimdi sana benim kim olduğumu göstereceğim. Siz benim yanımda olduğunuz sürece eminim ki bana hiçbir zarar gelemez.
Haklısın. Beni ağlatma sakın. Tepsiyi herkese uzat bakalım.
Ben hayatım boyunca yalnız yaşadım. Ama artık hepinizi ailem olarak kabul ettim. Bana çok büyük mutluluk yaşattınız. Hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. Size hak ettiğiniz saygıyı gösteremedim biliyorum. Çok sert konuştum. Bunun için üzgünüm. Bundan böyle siz ikiniz benim yengelerimsiniz. Lakshmi ve Durga. Hayır dualarınızı istiyorum. Seninle hiç konuşmadım. Çünkü bu şansım olmadı. İki tane abim olduğu için çok şanslıyım. İster misiniz? Sevgili büyük annem.
Kandili evde dolaştırmak istiyorum.
Hey, dikkatli ol. Beni lütfen affet. Ne sen beni gördün ne de ben seni.
Hı? Sorun değil, olur böyle şeyler.
Ne manzara ama bugünlerde çocuklar bu törenlere katılmıyor. Onlar daha çok cep telefonlarıyla meşgul. Yani sen birçok şeyin farkındasın. Sabah ilk olarak evin küçük kızının bu törene katıldığını görmek çok güzel bir şey. Bana izin verir misin? Kim bilir, belki dualarım kabul olur.
Vicky, neler oluyor? Neden Tanrı'nın yardımına ihtiyaç duydun? Hadi anlat bakalım.
Akki kardeşim, bir insan bazı şeyler için savaşır. Ve onlar için çalışırsa isteklerini yerine getirebilir. Ama aşk, aşksa sadece Tanrı'nın verebileceği bir şeydir bize. Onu başka hiç kimse veremez. Ona dua edip fakirler için sadaka vereceğim. Senin bulduğun gibi birini bulabileyim diye. Artık yalnız yaşamaktan çok yoruldum. Artık yerleşmek istiyorum.
Onun için sabah ilk iş olarak sen de Tanrı'ya dua edebilirsin.
Bu yaşta evlenmek istiyorsun. Çok geç kaldığını düşünmüyor musun? Biri sevdiği zaman sevdiğinin yaşına başına takılmayacağını biliyorum. Her an aşık olabilirsin. Herkes babam gibi genç ve güzel bir eşe sahip değil. Kimliğini kontrol ettiğinden emin ol. Birilerine sadece bakarak yaşını asla tahmin edemezsin. Ya yaşlı biri ise?
Alişa, biraz saygılı ol. O senin büyüğün. Konuşmadan önce biraz düşünmelisin.
Alişa, bu iyi bir davranış şekli mi? Vikrant, Alişa adına senden özür diliyorum. Günümüz çocukları düşünmeden konuşuyor.
Ben yanlış bir şey söylemedim. Lütfen buna takılma amca.
Bir dakika, bir dakika. Söylediğin doğru. Ama bir konuda haksızsın. Çocuklar anne babalarının onlara gösterdiklerini öğrenir. Gidip babanla konuşacağım ve özel olarak ona anlatacağım. Ama herkesin gözünün önünde sana söylememe izin ver. Bana amca deme, tamam mı? Bana Vicky de.
<laughs>
<laughs> Ya da Bay Goel de.
Alişa. Özür dilerim Vicky. Kusura bakma lütfen. Kendimi kaptırdım kardeşim.
Bu kadar çok düşünme, sakin ol. Ben hayatımın aşkını bulmaya gidiyorum.
Biraz bekle, biraz bekle. Müstakbel gelinle mi buluşacaksın sen?
Evet, ailesiyle birlikte restorana gidecekti. Gitmeliyim ben de.
Bekle bakalım biraz. O seninle buluşmaya ailesiyle beraber gelecek ama sen yalnız gidiyorsun, öyle mi? Bence sen onu buraya çağırmalısın.
O haklı.
Hiçbir bahane kabul etmiyorum, tamam mı? Lütfen.
Guddan öyle değil. Ben onunla birkaç kez konuştum zaten. Önce ikimiz buluşacağız. Daha sonra anne babası yanımıza gelecek. Eğer biz anlaşamazsak dışarıda halledebiliriz.
Ama ya ondan hoşlanırsan ne olacak peki? Evliliğinizi restoranda mı gerçekleştireceksiniz? Ara onu da bu eve gelmesini söyle hadi.
Bırak Guddan, bir sorun yok.
Vicky, lütfen evet de lütfen. O çok inatçıdır. O kız benim en iyi arkadaşımla olmayı hak ediyor mu, etmiyor mu? Bunu bilmeye hakkım var diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Ben hazırlıkları yaparım. Yemeklerin zamanında hazır olacağından emin ol.
Bu kadar kısa zamanda nasıl halledeceksin?
Her şey hazır olacak, tamam mı? Sen merak etme, biz her şeyi halledeceğiz. Lütfen onları ara, buluşma yerini değiştir, tamam mı? Hadi çabuk ol lütfen.
Tamam, peki.
Benimle gel, hazırlık yapacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Lütfen.
Akşat, lütfen Vikrant'ı aşağı çağır.
Hoş geldiniz. Efendim anne, tamam.
Tamam.
Dönerim.
Ah, nasılsınız?
Kişor. Vicky nerede?
Odasına ona bakmaya gittim ama orada değildi. Hatta onu sabah duasından sonra görmedim.
Bu çok garip. Misafirler geldi. Neyse onları oyalayalım. Neden orada duruyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Lütfen buyurun. Buyurun,
Hoş geldiniz.
Buyurun böyle.
buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Acaba ona ne oldu?
Bilmiyorum.
Vicky? Ne oldu? İyi misin?
Merhaba.
Her şey yolunda mı?
Sen kavga mı ettin yoksa? Ne oldu? Söyle bana.
Misafirleri oyalar mısın? Ben geliyorum hemen.
Bekle biraz. Hiç hoş değil. Haline bak. Ne oldu? Söyle bana.
Hiçbir şey olmadı, dönerim.
Hey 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 hey. Tamam hadi oturun.
Hala çocuk gibi davranıyor. Elini yıkayıp hemen dönecek. Onu beklerken çayla atıştıracak bir şeyler alsanıza Durga. Lütfen servis yap. Kızınızı çok sevdim. O çok güzel. Vikrant'ı bekleyelim. Kendisi bir kere gelsin de işi tatlıya bağlayalım.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Lütfen biraz daha alın.
Merhaba, özür dilerim. Biraz geciktim.
Sorun değil, olur böyle. Beklemek sorun değil.
O sizin iyiliğiniz.
Vicky. Ne oldu? Neden o durumdaydın?
Sonra konuşalım, önce bir gitsinler.
Ama ne olduğunu söyle.
Konuşuruz sonra.
Tamam, dinle. Şundan emin ol. Onu reddedemezsin kardeşim. Asla reddedemezsin.
Neden? 5 dakika içinde seni etkilemeyi nasıl başardın?
Kesinlikle ona aşık olacaksın. Demek istediğim şu ki, o senin için fazla bile. Ben ciddiyim. Babasını gördün mü? Beklemeyi hiç sorun etmedi. Böyle bir aile bulamazsın. Seçimin çok iyi. Çok güzel bir kız. Harika biri. Gerçekten çok güzel.
Ben araştırmamı yaptım. Beni iyi tanırsın. Tanışmamız gerekiyordu.
Siz ikiniz fısıltılı konuştuğunuza göre sanki bana öyle geliyor ki Vikrant ondan hoşlandı.
Vikrant, ondan hoşlandın mı sen?
Evet. Sonuçta günümüzde her şey telefonla oluyor, değil mi? Onunla telefonda birkaç kez konuştuk. Tek eksik olan birbirimizi yüz yüze görmekti. Eğer onun için tamamsa benim için sorun yok. Ben hazırım. Gördüğün gibi ben buradayım işte.
Söyleyin bana, arkadaşımı sevdiniz mi?
Yani benim için de sorun değil.
Vay canına, bu harika. Tebrikler. Tebrik ederim.
Kimsenin bir itirazı yoksa olayı sonlandıralım bence. Akşat, bugün nişan ve düğün tarihini kararlaştıralım, olur mu? Konuş onunla hadi. <laughs> Ama benim bir şartım var. Düğünün müzik ve dans işlerini ben halletmek istiyorum. İtiraz istemem. Çok iyi bir müzik koleksiyonu olan bir arkadaşım var. Onu arayacağım, tamam mı? <laughs>
Güzel, nasıl istersen. Alişa? Alişa!
Alişa?
Ne oldu Alişa? Söyle bana.
Alişa, ne oldu? Nereden geliyorsun? Bir şey söyle.
Alişa, bana ne olduğunu söyle. Bütün bunlar ne?
Alişa.
Biz senin yanındayız canım. Ne oldu?
Hey, hey.
Alişa, ne var?
Akşat ve Guddan onunla.
Ama ben...
Ona ne oldu öyle?
Alişa, neden ağlıyorsun? Söyle bana, ne oldu?
Alişa. Sakin ol.
Alişa. Ne oldu Alişa? Söyle bana. Kim yaptı bunu? Bak biz senin yanındayız. Sessiz kalma lütfen anlat.
Hiçbir şey olmadı. Sana hiçbir şey olmadı Alişa. Hı?
Söyle bana Alişa. Bir şey söyle, bir şey söyle hadi.
Bunu kim yaptı? Sakın korkma, ben yanındayım. Bana adını söyle. Sana bunu kim yaptı?
Bunu kim yaptı söyle.
Bana adını söyle. Sana dokunmaya kim cüret etti? Kim o?
Korkma, söyle bize hadi. Söyle.
Bunu kim yaptı?
Ne? Ben mi?
Vicky?
Hayır. Aki kardeşim, böyle bir şey olmadı. Gerçeği söylüyorum. Alişa, bunu neden söylüyorsun? Ben mi yaptım bunu? Bir şey mi yaptım? Hadi gerçeği anlat.
Gidelim hayatım. Burada daha fazla duramayız. Hadi gidelim.
Hey, hiçbir şey olmadı. Bu bir yanlış anlaşılma. Bunu çözebiliriz.
Bu bir yanlış anlaşılma değil. Aileniz dürüst görünmüyor. Kızım bir kere aldatılmıştı. İkinci kere acı çekmesine izin vermeyeceğim.
Lütfen beni bir dinleyin lütfen.
Bakın beni dinleyin. Başka bir şey duymak istemiyoruz. Kızımızı seninle evlendirmeye hiç hevesli değiliz. Senin gibi ailesi olanlara güvenilmez. Yürüyün.
Aki, bu doğru değil. Sen beni çocukluğumdan beri tanırsın. Alişa senin kızın. Bunu ona yapabileceğimi mi düşünüyorsun?
Yalan söylüyor. Sabahleyin onunla evliliği üzerinden dalga geçtim. İşte onun için benden intikam almak istedi. Onun yaşlı bir adam olmadığını göstermek istedi bana.
Vikrant! Bu ne cüret? Canını alacağım senin.
Böyle bir şey
Seni geberteceğim.
Alişa dur.
olmadı diyorum.
Alişa!
Alişa.
Alişa! Alişa! Alişa!
Tamam.
Kişor, doktoru ara. Ara doktoru çabuk. Merak etme. Sana bir şey olmayacak. İyi olacaksın. Yatır onu yavaşça.
Alişa.
Sana hiçbir şey olmayacak kızım.
Alişa.
Alişa, sana hiçbir şey olmayacak.
Alişa.
Yanındayım.
Uyan. Alişa.
Alişa, aç gözlerini.
Alişa.
Lütfen doktorun nerede kaldığını sor.
Ne oldu?
Alişa, bir şey olmadı. İyisin kızım.
O iyi mi?
Alişa.
Alişa kızım.
Alişa.
Vikrant!
Oğlum! Oğlum! nereye gidiyorsun?
Acaba ne
Akşat!
Aki kardeşim. Ne yapıyorsun? Beni dinle.
Bunu nasıl yaparsın?
Beni dinle.
Akşat ne yapıyorsun?
Bu yanlış anlaşılma olmalı.
Ne yaptığını kendi gözlerimle gördüm ben. Vikrant! Ben kendim gördüm.
Akşat!
Aki dur diyorum sana. Aki bu yalan.
Alişa bana yalan mı söylüyor? Vikrant namusu söz konusu olduğunda bir kız dalga geçmez. Bu konu hakkında yalan söylemez.
Ben hepsini göremedim.
Ver telefondakini ben de göreyim.
Alişa!
Var. Daha fazla fotoğraf var.
Vikrant'ı asla affetmeyeceğim.
Bunu nasıl yaparsın?
Bir şey yapmadım diyorum.
Alişa, iyi misin?
Hiçbir yere gitmeyeceksin Guddan. Eğer gidersen istediğimi nasıl elde ederim söyler misin?
Yeter!
O acı çekecek.
Yanlış yapıyorsun Akşat.
Senden daha aşağılık bir insan yok Vikrant. Sen bir kızın namusuna göz dikerek çok büyük bir yanlış yaptın.
Akşat!
Ona vurma diyorum.
Bugün bir baba günahların için seni cezalandıracak.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben masumum. Bir şey yapmadım diyorum. Kendimi savunmam için bana bir şans ver.
O hiçbir şey yapmadı. Hepsi bir yalandı. Bir hayaldi. İşin doğrusu o benim kiraladığım haydutlardan beni kurtarmaya çalıştı.
Hikayeyi duymak ister misin? Bırak sana anlatayım.
Bu ne güzellik böyle.
Siz de kimsiniz? İzin verin gideyim.
<laughs>
Bırakın beni.
Hey!
Bu Vikrant'ın masum olduğunu gösterir.
%100. Ona dokunan bendim. O bana dokunmadı. Beni kurtarmaya çalışıyordu. Ama benim tuzağıma düşeceğini hiç bilmiyordu doğrusu. Çok yazık. Bir fotoğrafta kimin kime dokunduğunu belirlemek zordur. Sadece biraz depresif görünüp kıyafetlerini biraz yırtarsan amacına ulaşırsın. Bu kadar.
Neler yaptığını kendi gözlerimle gördüm. Kendim gördüm.
Oğlum.
Sen benim kardeşimdin.
Oğlum.
Bunu nasıl yaparsın?
Ben de seni kardeşim olarak gördüm. Biz seninle uzun yıllardır arkadaşız. Bana inanmıyor musun?
Yalan söylüyorsun.
O senin kızın. O senin kızın.
Kesinlikle o benim kızım. O benim kızım.
O senin kızın diyorum.
Akşat yeter. Onu öldüreceksin.
Lütfen dur Akşat.
Akşat bırak onu. Öldüreceksin.
Benim arkadaşım olmayı hak etmiyorsun. Senin canını alacağım.
Hayır. Hayır oğlum, hayır yeter.
Seni öldüreceğim. Seni geberteceğim.
Hayır. Hayır.
Lütfen yapma bunu.
Seni sadece hapis kurtarır Vicky.
Öldü mü?
Yeter Akşat. Ölecek, hayır. Yapma.
Bunu nasıl yapabildin Alişa, anlamıyorum. Onu öldürmeden gidip Akşat'ı durdurmam lazım şimdi.
Hayır Guddan. Onu nasıl durdurabilirsin? Bütün olanlardan sen suçlusun.
Neler söylüyorsun sen? Ben ne yaptım ki?
Gerçek. Gerçeği söylüyorum Guddan. Tek sorumlu olan sensin. Annemi diri diri yakıp öldürdüğün gün bu yolda yürümeyi kendin seçtin.
Sana kim söyledi bunu?
Kim, ne, neden, ne önemi var söylesene. Gerçek şu ki her şeyi biliyorum.
Alişa dinle beni.
Sen benim annemi öldürerek başladın. Ben de seni mahvederek bitireceğim Guddan. Bu oyuna beni taciz ettiği yalanını uydurup suçu Vikrant'a atmakla başladım mesela.
Alişa lütfen anlamaya çalış. Bırak kolumu. Bak, benden intikam almak istiyorsun değil mi? Durma. Suçsuz bir adama iftira etmekle ne elde edeceksin? Bırak kolumu diyorum Alişa, lütfen bırak. Bak, annenin ölümüyle ilgili duydukların tam olarak doğru değil.
Gerçeği tam olarak bilmesem de benim annem öldü.
Alişa lütfen beni bırak da gideyim. Lütfen anlamaya çalış, lütfen.
Sen benim annemi öldürdün. Senden sadece intikam almak istiyorum.
Bak, ne kadar acı çektiğini anlayabiliyorum Alişa. Ama sen de beni anlamaya çalış.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. İyilik numarası yapmayı bırak. Artık yalanlarına karnım tok. Ben bunu biri beni kışkırttığı için yapmıyorum. Kendi gözlerimle gördüm. Annemi canlı canlı yaktı.
Anlamaya çalış lütfen, bırak da gideyim Alişa.
Ben zaten yapmak istediğimi yaptım. Ölmüş annemin üzerine yemin ederim ki hayatını mahvedip seni sokağa atacağım. Sana yemin ediyorum. Şimdi git ve Bay Akşat'ın en iyi arkadaşını kurtar.
Anne, Akşat nerede? Durga söyler misin, nerede o? Anne, Vikrant nerede peki?
O hak ettiği yerde. Hapiste.
Lütfen affet beni Alişa. Kendi evimde seni koruyamadım. Arkadaşımın gerçek niyetini anlayamadım. Yanıldım. Benim hatam. Özür dilerim.
Bırak beni.
Alişa, Alişa. Bir şey yok kızım, bir şey yok benim.
Hayır, bırakın beni.
Buradayım, buradayım. Sana bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak Alişa. Üzgünüm güzel kızım. Bana en çok ihtiyacın olduğunda bir şey yapamadığım için özür dilerim kızım. Ama şimdi buradayım. Her zaman yanında olacağım. Vikrant suçlarından dolayı cezasını çekecek. Yemin ederim ki çok kötü şekilde cezalandırılacak. Yaptıklarının bedelini ödeyecek. Tamam, dinle. Kızgın olabilirsin. Hadi. Sana yiyecek bir şeyler getireyim. Lütfen rahatla.
Torunumun canını yakan insan huzur içinde yaşayamaz. Yemin ederim ki aileme yanlış yapan cezasını fazlasıyla çeker.
O evimizde kalıp ailemizden biriymiş gibi davrandı. Alişa onun kızı olacak yaşta. Böyle aşağılık bir şey nasıl yapabildi? Ben konuşmaktan bile utanıyorum. Babaanne, böyle insanlar cehennemde olmayı bile hak etmezler.
Haklısın. Ece tarafından dövülmeyi hak etti. Umarım cezasını çeker.
Lakshmi, herkes burada mı? Bundan böyle ailedeki hiç kimse Alişa'nın yanında onun adını ağzına almayacak. Kimse bu olaydan bahsetmeyecek.
Tamam Ece.
Biz düşünüp gerçekten büyük bir plan yaptık ama bu kızın hepimizden daha iyi iş yaptığı ortaya çıktı. Baksana, istediğini elde etmek için nasıl da masum gibi davranıyor.
Bak Saru. O Antara'nın kızı. İstediğini elde etmek için her yola başvuracaktır. İstediği herkesi kurban eder. Vikrant daha hiçbir şey değil. <laughs>
Alişa o şu anda parmaklıklar arkasında. Ama sana söz veriyorum ki cezasını çok kötü şekilde çekecek. Bundan emin ol. Hayatının geri kalanını hapishanede geçirecek ve cezasını ağır ödeyecek.
Aki.
O geri döndü.
Nasıl cesaret edersin? Bu eve adım atmaya nasıl cesaret edersin? Önce kızımın namusuyla oynadın, şimdi başka bir suça sebep oldun. Ve hapishaneden kaçtın. Bu nasıl olur?
Kaçmadım. Hapisten çıktım.
Seni çıkarmaya kim cesaret etti söyle.
Ben yaptım Akşat.
Anne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.